Abi o üstünü kapatmışız abi.
Başka var mı abi?
Biz de geldik.
Şurada asfaltta biraz herhalde.
Baba. Kaan görevliler nerede?
Minibüs. Minibüs. Fritos arabası.
Sanki bir kişi mi var?
Soğutma arabası.
Abi.
İşte biz de baktık abi.
Abi kimseyi görmedik. Bir tane buradadır, o da vefat etmiş.
Ayrıntılı, ayrıntılı. Mehmet. Ayrıntılı.
Abi biz aradık. Kimseyi göremedik.
Evet abi yeter
Yani diğer abi
Diğer aracı görevlisi mi kaç kişi var? Onu öğrenebilir misin abi? Ben sağlık çalışanıyım abi.
Bir tane var, bize çarşıya bıraksın.